Muğla'nın Fethiye ilçesinde ise köy evine operasyon düzenleyen jandarma ekipleri mısır bitkisiyle kamufle edilmiş on bir bin iki yüz kök Hint keneviri ele geçirdi.
Muğla'nın Fethiye ilçesinde köy evine operasyon düzenleyen jandarma ekipleri mısır bitkisiyle kamufle edilmiş on bir bin iki yüz kök Hint keneviri ele geçirdi. Muğla İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Fethiye Jandarma İstihbarat Timi ekipleri Fethiye'nin Üzümlü beldesine bağlı Nif Arpacık köyünde Hint keneviri yetiştiriciliği bilgisini aldı. Üzümlü Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleriyle birlikte bir hafta süren takibin sonunda Balgamlık Mahallesi'ndeki Sami Y'ye ait tek katlı eve operasyon düzenlendi. Evde ve dört dönümlük mısır yetiştirilen arazide arama yapan jandarma, mısır bitkisiyle kamufle edilmiş Hint keneviri ile karşılaştı. Evde kiracı olarak oturan otuz beş yaşındaki Adem U, gözaltına alınırken tarladaki on bir bin iki yüz kök Hint keneviri imha edilmek üzere tek tek söküldü. Gözaltına alınan Adem U'nun araziyi mısır üretimi ve hayvancılık yapmak için Samiye'den bir yıllığına kiraladığı kaydedildi.